Sirius Florida projesi İzmir'in kuzey aksında Çiğli ilçesi Yakakent mahallesinde zemin olarak depreme en dayanıklı zeminde yer almaktadır. Kayalık zemin üzerinde yükselmektedir projemiz. Kayalık zemin üzerinde yer almasına rağmen tasarım aşamasında sanki projemiz kayalık değil de alüvyon zemin üzerinde toprağın üzerine inşa edermiş gibi planladık. Ve yine aynı şekilde yürürlükte olan deprem yönetmeliğinde konut bloklarındaki önem katsayısı bir alınırken biz Sirius Florida projemizde önem katsayımızı bir nokta iki aldık. bir nokta iki resmi tesislerde ve önem arz eden yapılarda alınan bir önem katsayısıdır. Yani bu ne demek? Konut yıkılsa, vatandaş zarar görse bile devletin ayakta kalması için özel nitelikli binaların önem katsayısı bir nokta iki alınmak zorunda. Yönetmelik bu şekilde. Biz Sirius Florida projemizi sürekli ayakta kalması ve buradan yatırım yapan, ev alan insanların burnunun bile kanamaması için önem katsayısını bir nokta iki aldık. Ayrıca yönetmeliğimizde beton minimum C yirmi beş kullanılabilecekken biz projemizdeki betonumuzu C kırk olarak seçtik. Buna göre bir tasarım yaptık. Ömür boyu insanların burnunun bile kanamadan yaşayabileceği, depremde sadece küçük sarsıntılardan sonra gönül rahatlığıyla yıllarca evlerinde yaşayabilecekleri, var olduğu sürece bu proje hiçbir şekilde kentsel dönüşüm cümlesinin kullanılmayacağı tek proje diyebilirim şu an için. Sirius Florida projemizde ülkemizde hepimizin bildiği gibi yapı denetim sistemiyle denetlenmekteyiz. Sirius Florida projemizde biz yapı denetim sistemine ek kendi denetim sistemimizi kurmuş durumdayız. Proje müdürümüz, kaba yapı şefimiz, ince yapı şefimiz, diğer tarafta mekanik şefimiz, elektrik şefimiz tamamen e, projenin e, yükleniminde bulunan taşeronları yedi gün yirmi dört saat projeye uygunluğunu ve yönetmeliklerine uygunluğunu yapı denetim sistemi ve belediyemiz dışında kendi bünyemizde de yedi yirmi dört denetlemekteyiz. E, hiçbir şekilde en ufak bir yönetmeliğe ve projeye aykırı bir işe geçit vermemek için teknik ordumuz gece gündüz şantiyemizde. Ülkemizde Şubat ayında yaşamış olduğumuz depremler hepimizin maalesef içini acıttı oradaki manzaralar, günlerce, aylarca süren arama kurtarma çalışmaları ve daha önce Marmara depreminden sonra tanıdığımız bizim deprem dedemiz Ahmet Mete Işıkara'nın sözü geliyor benim aklıma her projemde başlarken. Deprem öldürmez, bina öldürür. Böyle bir sözü vardı ve ben özellikle Sirius Florida projesini tasarım aşamasında tam Kahramanmaraş'taki yaşanan üzücü depremlere denk geldiği için bu sözden yola çıkarak ve dünyanın her tarafında, bugün Japonya örneği var, dakikalarca deprem oluyor. elli katlı yüz katlı binalarda hiç kimsenin burnu kanamıyor. Bugüne kadar yapmış olduğumuz yapıların hepsine güveniyoruz. Hepsi dört dörtlük. Yönetmeliğin hepsi ilerisinde. Çok iyi işler yaptık. Ama biz kesinlikle hiçbir insanımızın burnunun kanamasını istemiyoruz. Ve bizim yapmış olduğumuz hatalardan, yönetmeliğin hatasından veyahut da teknik hatadan hiçbir insanın ölmesini istemiyoruz. Bu yüzden önem katsayısı bir nokta iki.
Bu yüzden C kırk beton, bu yüzden yüzde elli daha fazla demir, bu yüzden yüzde otuz daha fazla beton kullanıyoruz ve Sirius Florida'yı yapıyoruz. Hiç kimsenin burnunun kanamaması için.